Süper temiz ve sağlıklı dişler için kulaklarınızı açın. Haydi, diş fırçalama dünyasına eğlenceli bir yolculuk yapalım. Diş fırçanızı kapın. Diş etlerinizi mutlu etmek için yumuşak kıllı olmasına dikkat edin. Bezelye tanesi kadar diş macununu fırçanızın üzerine sıkın. Fırçanızı nazikçe tutun. Süper kahraman gibi sıkmanıza gerek yok. Şimdi fırçayı dişlerinize değdirin ve üst dişlerinizden başlayın. Küçük daireler çizerek fırçalayın ve dön dön, fırçamız dön, dön deyin. Şimdi de alt dişlere geçelim. Aynı şekilde küçük daireler çizerek dön dön, fırçamız dön deyin. Arka dişleri unutmayın, yiyecekler orada saklanmayı çok sever. Yukarı aşağı, yukarı aşağı fırçalayın. İşte size gizli bir ipucu, dilinizi de fırçalayın. Fırçanızın ucuyla nazikçe. Bu, nefesinizin ferah ve temiz kalmasına yardımcı olur. Son adım, ağzınızı iyice çalkalayın. Vay canına, şu parlak dişlere bakın. Şimdi dişlerim pırıl pırıl diyebilirsiniz. Unutmayın, her sabah ve akşam 2 dakika dişlerinizi fırçalayın. Eğlenceli ve önemli tutun. Çünkü temiz dişler mutlu bir gülümseme demektir.